Oğlum Cihan'ı kurtarmam lazım ama nasıl? Ya şimdi polisi arasam uzun iş. Baskın işi zaten yaş. Daha Cihan yeni tokatladı bu namussuzları. Her yere adam dikmişlerdir şimdi. Ulan kendim gireyim desem anında Cihan'ın fişini çekerler. Çalıştır kafayı Kurti, çalıştır yani. Bir şekilde onu oradan alman lazım. Çalıştır hadi lan.
Emre lütfen uzaklaşma benden. Ben sensiz ne yaparım? Biz el ele verdiğimizde tüm zorlukların üstesinden geliriz demiştin. Unuttun mu yoksa? Hadi bunu da beraber aşalım. Seni çok seviyorum Emre ben.
Merhaba Hicran. Özledin mi beni?
Senin ne işin var burada?
Ama ben teşekkürleri kabul etmek için gelmiştim buraya. Hatırlasana. Kızın benim sayemde gördün.
Hemen defol git buradan. Yoksa polisi ararım.
Tamam, tamam bekle. Bak, bu şekilde karşına çıkıp seni korkuttuğum için özür dilerim. Ama yemin ederim kötü bir amacım yok. Sadece konuşmak istiyorum.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Hemen defol git buradan.
Bak Hicran, Emre ile aranızı ben bozdum. Düzeltmek de sadece benim elimde. Eğer beni dinlemezsen Emre'ye asla kavuşamazsın.
Ne yapacaksın ki? Ne diyorsun?
Yaşadığınız bu kötü günlerin bitmesini sağlayabilirim. Bunu sen de gayet iyi biliyorsun. Uzaklaştırma kararını bir çırpıda kaldırabilirim. Sadece seninle küçük bir anlaşma yapmamız lazım. Yoksa Emre'yi ne sen ne de kızım bir daha asla göremezsiniz.
Anlaşma falan yok. Benim acil eve girmem lazım. Gider misin lütfen?
Tamam, evde konuşalım. Benim kötü bir niyetim yok. Sadece beni dinlemeni istiyorum. Bak Hicran, eğer beni dinlemezsen gerçekten pişman olursun.
Tamam. Yani burada değil. Şimdi olmaz. Dışarıda sonra, tamam mı?
Peki, öyle olsun. Ama ben meşgul bir adamım Hicran. Daha sonra vakit bulamazsam üzgünüm ama Emre'yi ömür boyu göremeyebilirsin.
Tamam dur. Kahretsin. Eğer en ufak bir hatanı görürsem polisi ararım.
Tamam, sadece güzelce konuşacağız dedim ya. Zaten polisle aramı bozmaya hiç niyetim yok, merak etme.
Gel bakalım. Geç şöyle. Bekle beni burada. Bir yere kımıldama, tamam mı? Evet, ne söyleyeceksen söyle ve sonra evimden çık git.
Bak bunları söylediğime inanamıyorum ama bu kadar ileri gittiğim için pişmanım. İntikam hırsı gözümü kör etmiş. Ama sana yemin ederim ki bir babayı yavrusundan ve sevdiği kadından ayırmak benlik bir hareket değil.
Ben sana niye inanayım? Hem buraya günah çıkarmaya mı geldin?
Yo yo hayır. Meleğin, senin, Emre'nin hallerini gördükçe yüreğim sızladı. Bu yüzden size yardım etmek istiyorum.
Yardım mı? Nasıl yapacaksın ki? Nasıl olacak yani böyle bir şey?
Ben her şeyi düşündüm. Hiç merak etme. Bütün bu kötü günleri atlatmanız için harika bir planım var.
Neymiş o plan? Söyle ben de bileyim.
Bak, senin bu dünyada en çok istediğin şey Emre ve Melek'le birlikte mutlu bir aile kurmak, değil mi?
Evet.
Emre'ye kavuşmanı sağlayacağım. Ama benim de seninki gibi uğruna hayatıma adadığım bir isteğim var. Önce bu isteğimi gerçekleştirmemde bana yardım edeceksin.
Yani yardım mı? Ya ne yardımı?
Emre'den intikam almamı sağlayacaksın.
Ne yapıyorsun?
Bırak beni, bırak! Bırak dedim sana. İmdat! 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 Yardım edin!
Uyu dedim.
Nurten Hanım?
Ne konuşuyorsunuz? Ne oluyor burada?
Hiç. Leyla Hanım'la sohbet ediyorduk.
Aslında Aliye Hanım babamdan bahsediyordu. Bilmem gereken çok önemli şeyler varmış.
Aliye Hanım, Leyla Hanım'ı lütfen yalnız bırakalım. Kendisi biraz rahatsız, yorgun da dinlenmesi gerekiyor. Hem sohbet edecek bir zaman değil.
Tabii Nurten Hanım. Dediğiniz gibi olsun. Karşılıklı konuşarak size tüm detayları anlatmak isterdim ama madem konuşamıyoruz, o zaman buyurun. Kendi gözünüzle görün.
Ne ki bu şimdi? Ne var ki bunun içinde?
Leyla, Leyla bir dakika.
Bir dakika Nurten Hanım, bir dakika.
Leyla, tamam ama...
Bir saniye. Ne bu şimdi?
Oğlum bak kardeşine sana ihtiyacı var Kurti. Bu katillerin elinden bir şekilde alman lazım lan. Ama nasıl? Tamam bir sakin, sakin. Bir yolunu bul, bir yolunu bul ama nasıl? Lan?
Tek bir ters hareketinde canını alırım tarla faresi. Akıllı ol.
Sakin ol Hicran. Hicran! Hadi uyu. Yeter! Uyu dedim artık. Uyu artık. Hadi Hicran. Direnme, direnme.
Ne yapıyorsun Hicran? Hadi Hicran aç şu telefonu. Ben kararımı değiştirmeden aç.